Bak içeri edeceğim diye uğraşıyor ya. Dur bir az bir güneşte ısınsın tatlım, kuzum. Mi yavrum? Dur bak mama yapıyorum buna, mama, hazır mama yapıyorum. Mama vereceğim şimdi. Mama yapıyorum yavrum. Bak içeriye taşıyacağım diye uğraşıyorum. Nazlı. Tamam kızım, dursun orada ısınsın diye güneşe getirdim. Kızım tamam kızım. Bir şey yapmayız yavrum. Yavrum bir tane kaldı kızım. Ay yavrum. Tamam hadi gidelim hadi o zaman hadi. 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 Hadi ısındı. Ne yavrum? Hemen mi kuzum? Seni yalayıp da onu yedireceğim zannediyor. Ay yavrum. 2 gündür. Ötekiler öyle 3 gün oldu. Üçüncü gün bugün. Bunu da yaşatacağım diye denemediğim kalmadı. Ne yapayım Allah'ım? Dua bile ettim. Bana uzun ömür verdi. Evet, kurban olduğum Allah'ım. Evlat acısı verme kimseye. Hiçbir kuluna. Bunu ağzıyla taşıyacağım da kurtaracağım zannediyor. Çekyatın altına götürüyor bunu. Bir baktım gece almış götürmüş çekyatın arka tarafından girip içeriye. Yani kimse dokunmasın ben bunu kurtarırım mı diyor ki. Bak oradan çişini yaptırıyor, gazını alıyor şu anda. Poposunu yalayarak böyle. Bu kadar da asil bir anne bu. Allah'ım şifasını versin. Hadi görüşürüz bakayım. Bak bak yine götürecek bak. Ne yapıyorsun Nazlı? Bak bak oradan tutuyor boynundan kaldıracak götürecek bak. Ne yapıyorsun kızım? He, ne yapıyorsun? Hey yavrum. He, ne oldu? Ne yapacaksın kızım? Tamam kızım. Kuyruğa bak bunun. Kuyrukta doğuştan sakat böyle zaten. Ha, keçi kuyruğu gibi havada. Hı. Yat da ben tutayım. Yat. Yat annem. Yat. Yat. Yatıver atı. Yat. Nazlı yat. Yat. Bak eşi olacak. Yatmıyorsa ben bunu götürüp doyururum. Emmiyor zaten, ememiyor. Dur yavrum, şu mamanı bir hazırlayayım dur.
Götürme bak kızarım dur. Mama hazırlayacağım ona, götürme. Götürme, seni de kızarım yeter. Ne yapayım şırıngayla biberonla gerekeni yapmaya çalışıyorum. Hadi görüşürüz.